Bizim Cumhuriyet'imizin eşi benzeri yok. Cumhuriyet uğruna verdiğimiz büyük mücadelenin, ülkenin her karışında yazdığımız kahramanlık destanının eşi benzeri yok. Terini sevdiğinin yazmasıyla, gözyaşını silahının dipçiğiyle silenlerin eşi benzeri yok. Oğlunu cepheye gönderen, yiyecek son lokmasını askere veren, silahlar ıslanmasın diye giysisini örten anaların eşi benzeri yok. Ordusuyla her cephede korkusuzca savaşan, bu ülkenin kurtuluşu için hayatını adayan, Cumhuriyet'le bizi kavuşturan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eşi benzeri yok. Bizim Cumhuriyet'imizin 98 yıldır eşi benzeri yok. Türkiye İş Bankası.